Savaş bir intikam yöntemi midir?
Zaten savaşların bitmemesinin, savaşların peşi sıra gelmesinin en önemli nedenlerinden birisi bu. İnsandaki intikam hissi. Savaş çok güçlü bir intikam yöntemi. Bir önceki savaşta bir gruba karşı gücünü, statüsünü, prestijini veya kimliğinin değerini kaybeden, boyun eğmişlik hissi yaşayan, ezildiğini düşünen topluluk kolay kolay bunu kabullenemez. Bu durumun sebep olduğu psikolojik ağırlıktan kurtulmaya çalışır. Biraz önce bahsetmiştim bazı durumları. Bu kurtulma yollarından birisi de tekrar gücü elde ettiği zaman karşı tarafa bir üstünlük sağlayarak bu kaybettiği prestijini, kimliğinin değerini, statüsünü, parasını, makamını, mevkisini geri almaktır. Mesela bir örnek verecek olursam aslında bu gündemden biraz düşse de bu son Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'nın Kırım'ı ilhak etmesi, Kırım'ı topraklarına katmasının evveli var. Ukrayna'da bir önceki hükümet daha çok böyle Rus yanlısı bir hükümet. Daha sonra seçim kaybedilince, Rus yanlısı hükümet düşünce Rusya bunun bir prestij kaybı olduğunu algıladı, hissetti, kabul etti ve ilk fırsatta bunun intikamını almanın yollarını aradı. İşte zaten Kırım'ı ilhak etmesiyle birlikte de intikamını bir nebze almış oldu. Bu da ona psikolojik bir iyilik sağladı. Bu sebeple bitmeyen bir savaşlar döngüsü, savaşlar zinciri devam etti.
Peki hocam, savaşlar bitirilebilir mi?
Bu çok zor. Yani savaşların bitirilebilmesi için insanların çok yüksek insani hasletlere sahip olması lazım. İnsan bu mertebeye ulaşmadığı sürece savaşın bitmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Kadimden bu yana devam eden bir olgunun bitmesi demektir bu. Fakat ümitsiz olmamak lazım. İnsanlığın uygarlığının ilerleme evrelerini biz basamaklara ayıracak olursak, başlangıç evresi menfaatin için başkasına zarar verme aslında en üst düzey etik kural kabul edilirken sonrasında menfaatin gerektirse dahi başkasına zarar vereceksen menfaatinden geri adım at. Menfaatin için başkasını öldüremezsin. Sonrasında bu menfaatin başkasına zarar verir mi vermez mi? Öncelikle bunu değerlendir. Tabii bunun bir üst mertebesi topluluğun, toplumun, ait olduğun milletin, milliyetin, ırkın, dinin faydası, menfaati senin menfaatinden önce gelir. Bunun da bir üst kademesi insanlığın menfaati senin menfaatlerinin önündedir. Son basamak, insanlık buraya ulaşabilir mi bilmiyorum ama insanlığın menfaati için kendimi feda edebilirim noktasına gelmek. Eğer biz insanlık için kendimizi feda edebiliriz noktasına gelir isek bu sadece bedenimizi feda etmek değildir. Psikolojik kazançlarımızı feda etmek, menfaatimizi feda etmek, belki paramızı, gücümüzü feda etmek, statümüzü feda etmek. Eğer bu mertebeye ulaşabilirsek savaşlar bitirilebilir. Aslında çok ümitsiz değiliz çünkü son dönemde savaş gündemde olsa bile Son 25-30 yılda savaşa bağlı ölümler aslında eski yıllara nazaran azaldı. Özellikle 1740 ile 1897 arasında o 157 yıllık süreçte 230'a yakın savaş olmuş ve bu savaşlarda ölü sayısı 35 milyon. Bu süreçte savaşların kısa sürmesi, insanların nükleer güce erişmesi, demokrasinin gelişmesi, idarecilerin toplumun onayı olmadan adım atamaması veya internetin gelişmesi yoluyla insanların birbirini tanıması, empati yapma yeteneğinin artması, internetin yoluyla yine ticaret bağlarının kuvvetlenmesi, başkalarının da bizim gibi insan olduğunu fark etmemiz, onları da ahlaki değerler içine almamız gerektiğini artık öğrenmemiz, belki savaşların bitmesi için bize bir ümit verebilir. Fakat iyi ile kötünün savaşı kadimden bu yana geldiği gibi kıyamete kadar da devam edecek. Savaş boyutunda olmasa bile bu bitirilebilecek bir olgu veya olay değil.
Savaşlara alternatif çekişme alanları savaşların azalmasına yardımcı olur mu?
Çok güzel bir soru. Aslında bu savaşlara alternatif çekişme alanları savaşların azalmasına zaten sebep oldu. Nasıl oldu? Son 25-30 yılda savaşların azalmasının önemli nedenlerinden birisi de aslında sportif faaliyetlerin, sportif rekabetin artması. Futbolda, basketbolda, diğer spor branşlarında milletler arası rekabetin artması, savaşların sağladığı psikolojik faydaları da sağladığı için, insanı uyanık tuttuğu için, kendini değerli hissettirdiği için, bir topluluk bireyi olarak kendisini toplumun faydası için çalışan birisi olarak görebildiği için, bunu değerlendirebildiği için spor müsabakaları, sanat yarışmaları, şarkı yarışmaları, bunun yanında sinema yarışmaları, buna ek olarak bilim olimpiyatları, bilimlerdeki mücadeleler aslında insanın savaştan sağladığı psikolojik ve fiziksel menfaati kısmen de olsa temin ettiği için bu çekişme alanları savaşların sayısını azalttı. İnşallah bu çekişme alanları yoğunlaştıkça, bu alanlar genişledikçe savaşa düşen alanda daralacak diye ümitliyim. Böyle olacağını düşünüyorum.
Hocam teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.